İmar kirliliği suçlamasıyla hakim karşısına çıkan C Z N Burak, kimlik beyanında aylık gelirinin otuz bin T L olduğunu söyleyince sosyal medyada alay konusu oldu. Fenomenin açıklaması için, aylık değil, anlık kazancıdır, yorumları yapıldı. Çektiği yemek videolarıyla sosyal medyada geniş bir hayran kitlesine ulaşan ve C Z N Burak olarak tanınan Muhammed Burak Özdemir'in babası İsmail Özdemir ile birlikte bir restoranının kış bahçesinde yaptığı düzenleme gerekçesiyle "İmar kirliliğine neden olmak" suçundan yargılandıkları davada düşme kararı verildi. Hakim karşısına çıkan ünlü isim, kimlik sorgulamasında işletmeci olduğunu ve aylık gelirinin otuz bin T L olduğunu söyledi. Dünyanın çeşitli yerlerinde restoranı bulunan ve sosyal medyadan da kazanç sağlayan C Z N Burak'ın aylık kazancı kısa sürede sosyal medyada gündem oldu. Sosyal medyada alay konusu olan fenomen için, dili sürçtü bence aylık değil, anlık kazancıdır, yorumları yapıldı. yirmi sekiz yaşındaki C Z N Burak'ın Taksim, Aksaray, Etiler'de, yurt dışında da Dubai ve Tacikistan'da restoranı bulunuyor. Çektiği yemek videolarıyla tanınan fenomenin Instagram'da da kırk bir virgül dört milyon takipçisi bulunuyor.